Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni bir video çekmeye gidiyoruz. Bakalım bu sefer neyle karşılaşacağız? Merakla bekliyorum. Haydi bakalım neymiş önümüze çıkacak olan. Değerli arkadaşlar, geldiğimiz yer burası. Birazcık yürüdükten sonra bu şekilde bir alana geldim. Görüyorsunuz büyükçe bir kervan yolu girişi var. Buralar daha öncesinde tabii dağla kapalı olanlar, yani şu karşısında bulunduğumuz noktada aslında kapalı olması gerekirken zamanla oluşan göçmeler sonucuyla işte buralar bugün bu hale gelmiş. Şimdi size geldiğim yeri gösteriyorum. Görüyorsunuz büyükçe bir dağın içerisine oyulmuş çokça yaşam alanları mevcut. Şimdi biz tek tek şuradan başlayıp diğer bütün tünellerin iç kısımlarını gezeceğiz. Bakalım bizi ne gibi maceralar bekleyecek. Gelmiş olduğumuz kısım burası. Büyükçe bir tünel yapılmış. Bu tünel genellikle kervan yolu olarak kullanılan tüneller. Tabi yıkıla yıkıla günümüze kadar bu kadarı ulaşmış. Şimdi hep birlikte gidelim bakalım bizi neler karşılayacak. Gezmeye ilk başta bu taraftan başlayalım. En soldan başlayalım. En sağ tarafa doğru devam ederek gidelim. Evet, buraya küçükçe bir depo yapılmış değerli arkadaşlar. Yine kaya yerleşmelerde görmeye alışkın olduğumuz sistemlerden. Hemen yan tarafına girelim. Bu kısımda da yine bir oda mevcut. Tabi bunlar kayanın, bunlar bu bölgenin ilk katı, birinci katı. Genellikle ahır olarak kullanılan noktalar. Buralara hayvanlarını bağlayarak bu noktada da yemek yemelerini sağlıyorlardı. Şimdi bir diğer alana doğru gidelim. Burası biraz yüksek. Şöyle bir çıkamadım. Değerli arkadaşlar, bu iç kısımda bir diğer odaya girdiğimizde ise bizi büyükçe bir kilise karşıladı. Ana apsisi burada, sol tarafında bir başka apsisi var. 3 apsisli bir kiliseye girdik şu anda. Burası küçük apsisi, bu ana apsisi. Şu kısımda da bir diğer apsisi mevcut. Tabi vaaz kürsüleri sağlam bir şekilde kalmış. Kırılmamış, yani bir zarar verilmemiş buradaki vaaz kürsülerine. Bu kısımdaki ana apsisteki vaaz kürsüsü de sapasağlam bir şekilde duruyor. Genellikle bu vaaz kürsüsünü altında hazine var diyerekten kırmaya çalışırlar.
Apsisin iç kısmına baktığımızda ise herhangi bir resim göremiyoruz. Sadece çok fazla is olmuş. Bu da şu an günümüzde buraların genellikle çok fazla ateş yakılmasından dolayı bu kısımlar çok fazla ise maruz kalıyor. Tabi buralara motifler yapılmış. Anahtar şeklinde motifler yapılmış. Bu kısımdan ileriye doğru giden bir tünel kazılmaya çalışılmış ama bir metre sonrasında tünel tıkanıyor. Yani devamı getirilmemiş. Aynı motiflerden burada da var. Tabi buradan şu yukarıya doğru giden bir başka tünel mevcut. O tünelini de ben size göstereceğim. Tabi o kısma ben çıkamadım. Şimdi buradan yukarıya doğru kendimizi asılıp üst kata çıkıyoruz. Yani bu kilisenin üst katına çıkmamız gerekiyor ama şu anda ben yalnızım burada ve buraya çıkmak aslında kolay ama tek başıma olduğum için çıkmak gereği duymuyorum. Arkadaşımla veyahut da bir başkasıyla geldiğimizde buraya tekrardan çıkıp içerinin videosunu çekeriz. Şimdi buradan aşağıya inelim. İçerisine girmiş olduğumuz kilise buradaki kiliseydi. Devam edelim bakalım daha başka nelerle karşılaşacağız. Tabii bu kısımlara merdiven yapılmış. Aynı şekilde buraya da bir merdiven yapılmış. Buradan şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Bakalım karşı tarafta nelerle neleri göreceğiz. Burada mezarları görüyoruz. Burada 3 tane mezar var değerli arkadaşlar. 1, 2 ve 3. mezar. Şu kısımlarda sunakları görüyoruz. Belki bunların alt kısımlarında da kaya mezarlar mevcuttur. Bebek mezarları genelde buralarda oluyor. Bu kısımda yine bu kilisenin apsisini görüyorsunuz. Yine sağlam kalmış bir apsis ve çok düzgün bir şekilde günümüze kadar ulaşmış. Kırılmamış yani defineciler buralara zarar vermemiş. Yani belki de bu zeminin alt kısmında çokça mezar olabilir. Çünkü şu kısımda bir sunak var. Aynısından burada da var. Genellikle bu sunakları mezarların başında görüyoruz. Üst kısma bir pencere açılacakmış. Devamı getirilmemiş ama yukarıda bir üst kattan buraya görüken bir delik var. Oraya çıkış için değil de belki bir havalandırma ya da bir şey alıp vermek için kullanılıyor olabilir oradaki delik. Böyle bakınca da bayağı yüksek gözüküyor ha. Bir metreye geçkin bir yükseklik var burada.
Bir de şu kısma bakalım, buradaki odalara. Bunlar ne tarafa doğru gidiyor ama buraya çıkmak biraz zor olacak. Şu kısma bakalım, belki iç kısımdan yukarıya bağlanan tünel vardır. Genelde birbirleriyle bağlantılı oluyor buradaki odalar. Maalesef. Evet. Şurada acaba kapı vardır diye düşündüm ama kapı yok. Burası bu yaşam alanının fırını, mutfağı diyebiliriz değerli arkadaşlar. Bunlar erzak depoları, görüyorsunuz. Erzak depolarını. Bu kısımlar buranın rafları olarak kullanılıyor. Bazı zamanlarda da buralar ahır olarak kullanılıyor ve hayvanların yemlikleri olarak da kullanıldığı süreçler oluyor. Bu fırının ocağı değerli arkadaşlar. Burada ateş yakılarak erzaklar, yemekler, işte ekmekler pişiriliyordu. Şimdi bizim şuraya çıkmamız lazım düşmeden. Sağlam bir şekilde. Hani ekrandan belki zor gibi gözükmüyor olabilir ama biraz hani tutunacak çok bir yer olmadığı için biraz zor bir çıkış olacak. Şuradan elimi tutup kendimi sağlam alıp çıkmam gerekiyor ama çıkamadım. Çantamı şuraya bir koyayım. Tekrardan deneyeceğim çıkmayı. Aslında buranın çıkış yeri şurası sanırım. Bakın merdivenleri görüyorsunuz. Buradan çıkılması gerekiyor. Ama yüzeyde oluşan göçme sebebiyle buradan biraz riskli bir şekilde çıkmamız gerekiyor. İçeriye geldiğimde burada erzak depoları yine mevcut. Bir ocak var burada. Aynı zamanda bir erzak deposu. Burada bir yumurta var. Tavuk yumurtası mı, kuş yumurtası mı tam bilemedim. Hemen bu kısma geçtiğimizde burada yine küçükçe bir oda var. Ne olarak kullanıldığını tam bilemiyorum. Çok küçük bir oda var. İçeriden kendimi göstereyim. Çok dar bir oda, çok küçük yani 1 metrekarelik bir oda var burada. Ya bir inziva odası, ya bir inziva odası, ya bir gözetleme yeri olabilir. Çünkü buradan baktığımızda karşı taraf gözüküyor. Yani tam ne olarak kullanıldığını bilemiyorum diyebilirim. Şu kısımda yine bir erzak deposu mevcut. Şöyle bakınca zaten biraz yani çok yüksek değil aslında ama işte zemin düzgün olmadığı için inmek zor oluyor.
Bu alt kısım ahır olarak kullanılıyor. Acaba bu yukarıda bir şey var mıdır ki? Kayaların arasında. Biraz gidip bakalım mı yukarıya? Burada bir su oluğu var. Yukarıdan aşağı doğru devam edip geliyor. Oo. Değerli arkadaşlar. Buradan şöyle yukarıya doğru giden bir başka giriş var. Yalnız buraya çıkmak çok riskli. Hem ayakkabım buraya çıkışa uygun değil, hem de zemin çok kaygan, yani her an bir düşülebilir. Kendimizi bağlayarak çıkmamız lazım. Orada da bir oda var. Bakalım içeride neler var. Oraya çıkmayı çok isterim ama dediğim gibi ayakkabım buna hiç uygun değil. Ve çıkmak için de teçhizatımız yok yani maalesef. İptir miptir. Kendimizi güvene alacak hiçbir şey yok. O yüzden o kısma gidemiyoruz değerli arkadaşlar. Bir de tüf kaya olduğu için bunlar hani çok kayıyor gerçekten. Şu an ayakta durmakta bile zorlanıyorum diyebilirim. Ayağımın altı çok şey. Yani normal spor ayakkabıyla gelmiştim. Diğer botum çok kirlendi. Onu makineye attım yıkansın diye. Şu kısma bakalım burada ne varmış. Kendim yukarı asılamıyorum ya.
Buraya da küçükçe bir oda yapılmış. Ama depo olarak kullanılıyor varsayıyorum. Belki de yaşam alanı olabilir. Küçücükçe bir alan. Gezdiğim yerleri size göstereyim. Şu kısımdan geldim. Şuraların içine komple girdik. Orada bir tünel vardı. Onun üstüne çıkamadım. Az önce şuradan baktığımız tünel ise şuradaki alana geçiyor değerli arkadaşlar. Pencere gözüküyordur. Yani bu dağın içinde bir yaşam alanı mevcut ama maalesef ki çoğu yerine giremedik. Şu kısmı da göstereyim size. Mesela şu peri bacasının içerisinde de bir yaşam alanı mevcutmuş ama yıkıldığı için artık iç kısma maalesef girilemiyor. Ön cephesinden bakayım, belki ön taraftan yukarıya doğru çıkan kapı vardır. Ama bu tarafta görünen hiçbir şey yok. Su yolunu görüyorsunuz. Burada muhtemel olarak ocak olarak kullanılan bir alan. Şurası ocak kısmı arkadaşlar. Küçücük bir oda burada mevcut. Değerli kardeşim, sana bu videoda dağın içerisine yapılmış bir yaşam alanından ufak ufak yerleri göstermeye çalıştım. Bir tünel vardı. Oraya çıkabilseydim çok iyi olacaktı ama oraya çıkamadım. Tabii videonun amacı ne diyecek olursan işte bu alanı sana göstermek, sana tanıtmak. En azından gidip de gelip göremeyeceğim bir yeri sana göstermek oldu değerli kardeşim. Umarım video hoşuna gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ihmal etme. Kendine dikkat et. Görüşmek üzere.